Senin dedelerin can verdiler, kan döktüler, çile çektiler. Orayı kazmaya devam eder, orayı bırakmaz. Madeni bulmuşsun artık daha ne? İnsanları Allah yoluna davet etmek zarar ihtimali sıfır olan bir meslektir. Dava İslam davası, dava ümmet davası, cemaatçilik, şeyhçilik değil. Ümmeti bıraktı, Amerikancı oldu, İslamcı oldu. Benzeyişi reddedeceksin Müslüman kardeşim. Etrafındaki bütün insanlara tebliğde bulunacaksın. Yaptığı işin yanlış olduğunu, bu işin İslam'a uymadığını, bu işin günahtan da öte benzeyiş olduğunu, benzemenin de küfür olduğunu bu millete öğretmen gerekiyor, aktarman gerekiyor. Ulaşabildiğin kadar, bildirebildiğin kadar. Bildirmezsen ne olur? Muhammed Aleyhisselam'dan bir hadis-i şerif getir. Allah rızası için iyi odaklanın. Allah'ın peygamberi bize ne anlatıyor? Şu verdiği temsile bakın. Deri öpülesi, ayakları öpülesi peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gemi yolcuları alt ve üst katlara yerleştiler. Bir gemi anlatıyor Muhammed Aleyhisselam. Geminin yolcuları bir alt kata bir de üst kata yerleştiler. Geminin alt katında seyahat edenler su ihtiyacımızı karşılamak için ikide bir yukarıya çıkıyor. Üsttekileri rahatsız ediyoruz. Geminin tabanında bir delik açıp suyu oradan alalım diye konuştular. Alttakiler diyor ki ya boyuna üst tarafa çıkıyoruz, oradan su alıyoruz. Yağmur geliyor, suyu biriktiriyorlar. Biz bunlara gitmeyelim, boyuna istemeyelim. Alt taraftan geminin altından bir delik açalım, suyu oradan alalım. Yıkanmamızı, temizliğimizi o sudan yapalım dediler. Bu durumda üst kattakiler onlara mani olmazsa hepsi birden boğulup giderler. Üst kattakiler kimler? Kardeşler, üst kattakiler İslam'ı yaşamaya gayret gösterenler. Alt kattakiler kimler? Kimler? İslam'ı yaşamakla uzaktan yakından alakası olmayan, bu gece yılbaşını kutlayanlar, namaz kılmayanlar, oruç tutmayanlar, zekat vermeyenler. Bunlar o geminin altında. Biz neredeyiz? Biz geminin üstündeyiz. Şimdi bu kardeşler bizden ne zaman su istese biz veririz. Ama bunların arasından bazı dane akıllılar çıkıyor, diyor ki ya boşu boşuna istemeyelim üst taraftan, uğraşmayalım şimdi. Ağrıma gidiyor. Geminin ortasını delelim, alt taraftan suyu çekeriz ya. Allah'ın peygamberi devam etti. Şayet onlara gemiyi delmenin yanlış olduğunu anlatırlarsa hem kendilerini hem diğerlerini boğulmaktan kurtarırlar. Müslüman kardeşim, geminin üst katındaki kardeşim, bak sana söylüyorum. Alttaki adamlara tebliğ yapmazsan ya bana ne, ben üst taraftayım nasılsa, su gelse bile bana gelmez dersen o su eninde sonunda sana gelecek. Gemi delindiği zaman bütün gemi batar. Kaptan kurtulmaz, tayfa kurtulmaz, hepsi batar. Faresinden köpeğine, insanından hayvanına herkes batar. Bu gemi Türkiye gemisidir. İslam gemisidir. Bu gemiyi deldirmeyecek. Senin dedelerin Fatih bu toprakları almak için kan döktü. Senin dedelerin can verdiler, kan döktüler, çile çektiler. Sen de biraz bir şeyler yap. Savaşmıyorsan bile dil ile savaş. İnsanlara İslamiyet'i anlat. Allah yoluna tebliğ yapmak, insanları Allah yoluna davet etmek zarar ihtimali sıfır olan bir meslek. Sıfır zarardır. Bir tek şartı var. Hiçbir şey talep etmeyeceksin. İslam'ı anlattığın insandan hiçbir şey talep etmediğin zaman zarar ihtimalin sıfırdır. Devamlı olarak kâra geçersin. Devamlı olarak kazanırsın. Allah'ın dini böyle bir dindir. Fakat Müslüman kardeşlerimiz hiç çalışmıyor, hiç uğraşmıyor. Bakın Allah'a hamdolsun her hafta hidayet mesajları alıyorum. Her hafta bazı insanların kumarı bıraktığı, bazı insanların namaza başladığı, bazı insanların bid'at mezhebini terk ettiği, ehli sünnet akidesine döndüğü mesajlarını alıyorum. Bunlardan bazılarını da paylaşıyorum. Kardeşlere bir şevk olsun diye. Bazı insanlar yaptığımız hizmeti çekemeyen, beğenemeyen, haset eden, kendisi bir şey yapamadığı için haset eden bazı insanlar da yöntemimi eleştiriyorlar. Tarzımı, hitabet tarzımı, anlatım tarzımı, sosyal medya paylaşım tarzımı eleştiriyorlar. Her konuya girmemi eleştiriyorlar. Her ayeti söylememi eleştiriyorlar. Kardeşler, size Durumumu bir misalle anlatacağım. Benim yerimde olsaydınız ne yapardınız size soracağım. Şimdi bir yerde bir kazı yaptım ve bu yerde bir altın madeni buldum. Her gece insanlar uykuya çekilince on ikide birde buradan gidiyorum, biraz daha kazıyorum, altınları çıkartıyorum, eve geliyorum, kasama istiyorum. Ama sabahleyin olduğu zaman bazı insanlar bana diyor ki senin biliyoruz geceleyin bir yerleri kazdığını. Hiç boşuna uğraşma, biz oraya baktık, orada altın altın yok. Ben her gece gidiyorum, altın alıyorum oradan, kasama istiyorum ama sabahleyin uyandığım zaman bazıları bana diyor ki boşuna uğraş, orada altın yok, biz baktık. Şimdi siz benim yerimde olsanız ne yaparsınız? Bunları mı dinlersiniz yoksa kazmaya devam edersiniz? Akıllı bir adam altını görüyorsa, hakka yakın olarak altını kasasına diziyorsa orayı kazmaya devam eder. Orayı bırakmaz. Madeni bulmuşsun artık, daha ne? Her hafta onlarca insan namaza başlıyor. Onlarca insan bir haramı terk ediyor. Yüzlerce, binlerce insan İslam'a dair ilimler öğreniyor. Altın madeni bulundu işte. Çalış burada kardeş. Maden bulunmuş. Bir el at, bir kürek at şuraya. Bu nasibi kaçırma. Ama sırf hasedinden dolayı kendi diz kapağına sıkan nasipsizler var. Hasetten dolayı. Ya bu adam nasıl kardeşim, etrafında binlerce insan var. Nasıl olur ya? Sen de çalış, senin de olsun kardeş. Sen de çalış, beni geç. Benden daha iyi ol. Elini öpmeye gelir. Dava İslam davası. Dava ümmet davası. Cemaatçilik, şeyhçilik değil. Dava, dava ümmet davası. Cemaatçi, şeyhçi olduğu zaman FETÖ'den bir farkın kalmaz. Hocasını ümmetin önüne koydu. Hocam dedi, hocam dedi, Mehdi dedi, İsa dedi, ümmeti bıraktı. Amerikancı oldu. Üç tanrıcı oldu.